NCM Investment YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni bir haftada piyasadaki gelişmeleri konuşmak için Araştırma Birim Müdürümüz Duhan Samet Akdağ'la birlikteyiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi haftalar.
Şimdi Samet, geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul %0,27'lik sınırlı bir yükselişle kapattı. Ancak yeni haftaya hızlı bir şekilde başladık. Bu sabah açılış itibariyle TÜİK enflasyon verilerini açıkladı. Kısaca saymak gerekirse aylık bazda %32,87 artarken Ekim ayında aylık bazda ise %2,55 artış kaydedildi. Öncelikle bu veriyi nasıl değerlendiriyorsun? Bir de piyasaya yansıması nasıl olur?
Teşekkür ederim. Veri beklenti altı geldi, onu söyleyebilirim. Yani piyasanın hem katılımcıların hem Bloomberg tarafının beklenti altında geldi. Hafta sonu İTO'yu takip ettik biliyorsun. Orada 3.31'di aylık Ekim ayının. Açıkçası ben de bu ay için biraz daha yüksek bekleyenler arasındaydım ama bizi de şaşırttı. Piyasalar açısından iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada Türkiye enflasyonu ve İstanbul enflasyonunun birbirinden ayrıştığını görüyoruz. Bunu söyleyenler de vardı açıkçası. Yani biz İstanbul'da yaşayanlar olarak biraz diğer şehirlerden kopmuş olabiliriz. O taraftaki artış hızının İstanbul'a nazaran daha hafif olduğunu en azından görmüş olduk. Piyasalar açısından iyi. Bankacılıkta ilk tepkiyi gördük. Biraz geri çekilmiş olsa bile ilk fiyatlamalar olumluydu. Teknik olarak da aslında 11.000 seviyesi üzerindeyiz şu an. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece geçen hafta da söylediğim gibi pozitif bakılabilir. Hareketli ortalamaların aslında geçtiği bir bölge. 10.900-11.000 bandı. Bu seviyelerin üzerinde daha rahat bir zaman geçirebiliriz diye düşünüyorum ama bu seviyelerin altında sıkıntı tekrardan baş gösterecektir. Genel anlamda bakıldığında Kasım ayı Borsa İstanbul açısından iyi bir ay. Hatta en iyi ay diyebilirim. Son 10 yıllık ortalamalara baktığımızda Kasım ayları genelde %7'lik bir getiri ile tamamlanmış, ortalamaları söylüyorum. Son 7 yıldır da Kasım aylarını hep pozitif tamamlamışız. %5 üzeri primle. Adına yakışır bir şekilde bu Kasım'a da iyi bir başlangıç yaptık. Devam eder mi etmez mi onu göreceğiz. Tabii burada haftalardır dediğimiz gibi siyasi taraftan gelen manşet haberleri önemli olacak. O taraftan negatif haber akışları biraz daha sönümlenir ve daha en azından bu puslu hava dağılırsa diyeyim, Kasım'ı iyi bitirme ihtimalimiz olabilir ama yine bu haber akışlarıyla beraber işte siyasi taraftan gelecek olumsuz manşetler Borsa İstanbul'a tekrar baskı yaratabilir mi? Tabii ki böyle bir ihtimal hep maalesef Borsa İstanbul'da oluyor. Şimdi genele baktığımızda
Tabii ki bu hafta bir de bilançolar var. Hani endeks için güçlü bilançolar açıklanacak. Onları nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bilanço tarafının endekse çok katkı sunacağını düşünmüyorum. İyi bilançolar geliyor aslında. Yani geçen hafta da Yapı Kredi mesela iyi, bankacılık tarafının genel anlamda iyi bilanço gönderdiğini görüyoruz.
Evet.
Endekse katkı sunuyor mu diye soracak olursan şu ana kadar çok böyle ahan şahan bir hareket gelmedi. Ama hisse bazlı tabii ki geliyor. Bu çeyreğin en azından hani Borsa İstanbul'a katkı sunmak açısından çok bir katkı sunacağını zannetmiyorum, öyle söyleyeyim direkt. Önümüzdeki dönem en azından 2026'nın ikinci çeyreğine doğru diyeyim, bilanço etkilerini daha fazla hissedeceğiz diye düşünüyorum. Şu anki gelen bilançoların fiyatlanma aralığını da aslında iyi bilançoların çok iyi fiyatlandığını söyleyemeyeceğim. Beklenti düzeyinde gelen bilançoların geçmiş döneme bakıldığında fiyatlanmamış olması hasebiyle iyi fiyatlandığı bile olabiliyor. O yüzden genel anlamda piyasanın iyi bilançoları şu an biraz daha en azından hakkını verecek kadar fiyatladığını düşünmüyorum. Bunun sebebi de aslında tüm genel konjonktürün şu an için biraz daha puslu oluşu. Bu dediğim hava ortadan dağılır ve önümüzü daha net görür bir vaziyete gelirsek bu bilançoların da sonradan aslında fiyatlandığını görebiliriz diye düşünüyorum. Yine tabii bankacılık ve holding öncülüğünde çok konuşulan ulaştırma tarafı geri kaldığı söylenebilir. Evet, ama oradaki hareketin de aslında farklı temel dayanakları da olabiliyor. Onu sonradan konuşabiliriz. Ama bu hafta için enflasyonun iyi gelmesi olumlu. Cuma günü de enflasyon raporu var. Burada revizyonlara gidilecektir. Yılı 30 altında tamamlama beklentileri vardı. Bunun çok mümkün olacağını zannetmiyorum. Mümkün olmayacaktır. Orada bir revizyona gidilecektir. Genel anlamda piyasanın bu faiz indirim sürecini bir hikaye olarak kabul etme durumunun bence biraz sonuna geldik gibi hissediyorum. Yani bu faiz indirimleri devam ediyor. Enflasyon beklenti altı geldi ama çok öyle çok çok altında da gelmedi. Oradaki düşüş hızının Borsa İstanbul'da çok heyecan yaratacak bir boyutta olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi Kasım ayı iyi bir ay. Umarım iyi geçer diye temennide bulunayım.
Evet, hepimizin genel temennisi artık Borsa İstanbul'un düzelmesi ve iyi bir kapanış alabilmek. Teşekkür ederiz Samet, ağzına sağlık. Şimdi ben de haftalık bu hafta teknik olarak beğendiğimiz hisse önerilerini sayacağım yatırımcılarımız için. Bu hafta İpek Doğal Enerji, Albaraka Türk Katılım Bankası, Vestel, Netaş ve Logo hisselerini önermişiz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.